Hanımefendiler, beyefendiler, prensler, prensesler, sevgili minikler. Merhaba, ben Uğur Volkan Uysal. Bugün size çok yakışıklı bir kadın budu pişireceğim. Şimdi normalde sarmadan bahsedeyim size. İstanbul'un sarması derler ki bu İstanbul usulü sarma. Yaprak sarmadan bahsediyorum. Çünkü içerisinde kuş üzümü ve dolmalık fıstık vardır. Ve kavurarak yaparlar harcı. Beyazdır bir de. Hani böyle bazıları yeni baharı dayar, tarçını dayar, kapkara böyle yaprak sarma gelir. Gıcık olurum onlara. Yaprak sarma dediğini ısırdığında şöyle bembeyaz içinin görünmesi gerekiyor. Neden şimdi kadın buduyla yaprak sarmayı bir birbirine bağladım? Bu kadın budu daha önce yediklerinizle alakası yok. Gerçekten çok güzel bir kadın budu köfte vaat ediyorum size. Dolmalık fıstık olacak, bir miktar tarçın olacak içerisinde, kuş üzümü olacak ve dışı isterseniz galeta unuyla hafif böyle bir paneleyip kızartabilirsiniz ya da panko ekmeğiyle. Unutmayın, bu ikisi çok kıymetli. Şimdi kadın budu köfte genelde patates püresiyle çok güzel gider ve sunulur ya da patates kızartmasıyla. Aklınızda bulunsun, ikisinden birini kullanabilirsiniz. Çok az bir süt. Sütün üstüne hemen patates püresini koyuyorum. Bu aslında haşlanmış ve rendelenmiş bir patates. Başka hiçbir şey yok. Böyle direkt olarak kullandığım malzemeler bilin ki hani zamandan tasarruf etmek için kullandığım malzemelerdir. Hemen üzerine biraz peynirini ekliyorum. En sonda şuradan bir muskat cevizi alalım. Patates püresi söz konusuysa muskat cevizi olmadan olmaz. Hani patates neyse benim için pürede muskat da odur. O kadar yani. Bu kadar önemlidir. İnanılmaz güzel bir lezzet katar. Ocağın altını biraz açalım. Çünkü süt hakikaten coşmuştu. Onu birazcık böyle ateşini indirmek gerekiyor. Soğuk kompres yapın arada. Şimdi patates püresi artık biraz göbek atsın, kaynasın. Diğer taraftan ne yapacağız? Kadın budu köftenin biliyorsunuz yağda piştiği için bir kilo kıymanın diyelim ki bir kilo olsun, beş yüz gramı kavrulur. Aynı bunun gibi göstereyim size. Bu kavrulmuş kısmı. Diğer köftenin kıyması ise çiğden koyulur. Bunun esprisi şudur. Direkt çiğden yaparsanız yağda kızaracağı için pişmez. O zaman ne olur? Dışı yanar, içi ise çiğ kalır. Onu önlemek için de böyle bir atraksiyon yapmanız gerekiyor. Hemen üzerine ununu ekliyorum. Bir tane yumurta. Bu işin çimentosu. Yani yoğurduğunuz zaman bu yumurta tutacak, unla birlikte daha güzel bir köfte ortaya çıkaracak. Bu yakışıklı haşlanmış pirinç, başka hiçbir şey yok içinde. Kuş üzümü. Şimdi diyebilirsiniz ki bu kadar kadın budunu kim yiyecek? Arka taraf dolu. <laughs> Onlar yiyecek. Dolmalık fıstığını koyuyorum. Ve şurada yakışıklı taze maydanozlarım var. Onları da şöyle güzel bir şekilde kıyalım.
Onları da ekledik. Bütün malzemeler gördüğünüz gibi harmanlanacak şimdi. Çok az bir tarçın. Abartırsanız köftenin tadının önüne geçebilir. Böyle arkadan el sallaması lazım. Hani ben de varım. Boyu kısa olan çocuklar vardır ya kendini göstermek isteyen. Tarçının buradaki görevi o. Hani beni, yani ben de buradayım mesajı vermesi gerekiyor. Sadece o kadar. Şimdi burada köftemi yoğururken benim için vakit nakittir. Hemen yağımıza böyle görüyor musunuz? Bunu yapabilmeniz için birazcık antrenmanlı olmanız gerekiyor. Belinizi iyi kırabilmeniz lazım. İşte squat yapmış olmanız lazım sporda falan. Böyle ortaya güzel bir harç çıktı bakın. Kadın budu köfte harcının. Şimdi tutması çok önemli. Tutmasından kastım ne biliyor musunuz? Kıvamı. Cıvık yaparsanız yağ attığınızda darmadağın olur. Doğru yapabilmeniz için de un dengesinin, kıyma dengesinin çok yerinde olması gerekiyor. Şimdi şöyle bir tane göstereyim size. Avcunuzu aldınız. Bakın avcumda aman aman bir yapışma yok. Bu doğru mesajdır. Demek ki doğru yoldayım. Bir tane aldım. Birazcık ileri doğru rulo köfte gibi. Daha sonra da hafif bir bastırma işlemi. Yapmanız gereken tek işlem bu. Ben şimdi bundan dört tane yapmak istiyorum. Hatta şöyle keselim. Size bir tane de köfteyi kesme şekli göstereyim. Avcunuzun içine hamuru alıyorsunuz. Daha sonra da bu şekilde kesiyorsunuz. Kasaplar bir alır bunu, bir kesmeye başlar. İnanın bana müthiş hızlılar. Bir de tabii kaç bin tane yaptılarsa düşünün, her gün köfte kesiyorlar. İnanılmaz keyiflidir. Ben otelde şefken kasaplara giderdim. Sırf bu köfteyi düşünün otuz kilo var kesmek için. Ve elleri o kadar alışmışlar ki benim de bir süre sonra öyle olmuştu. Her kestiğin mesela elli gram kesiyorsan inanın bana teraziye atarlardı böyle arada. Tak elli gram otururdu aa falan diye böyle hava atarlardı birbirlerine. Çok keyiflidir. Şimdi elimi şöyle bir yıkayacağım artık. Bu kirlerden arınmam gerekiyor. Bundan sonrası artık yumurtayı çırpmak. Yumurtayla birinci olarak paneleyeceğim. Daha sonra da galeta unu. Ya da dediğim gibi Japon ekmeği. Yani o birazcık sizin elinizdeki malzemeye ya da keyfinize göre değişir. Bunu koyduk.
Japon ekmeği nerelerden bulunabilir Uğur Bey?
Japon hop. Japon ekmeği genel olarak Makro Center gibi, Metro gibi marketlerde var. Ama talep arttıkça artık yavaş yavaş normal marketlere de girmeye başladı. Ya bazı markalar var mesela. Giriyorlar Migros'a, Carrefour'a, işte şu malzeme yok mu, şu malzeme yok mu? Aslında o firma gönderiyor. on kere on beş kere sorduruyorlar. Migros diyor ki aa diyor bu malzeme falan <laughs> lazım artık. Böyle üçkağıtları da var işlerin. Ne yapsın millet, pazar arıyor herkes. Şimdi geldik buraya. Bakın kadın budu köftenin yakışıklılığını görüyor musunuz? Dolmalık fıstıklar aradan selam çakıyor. Kuş üzümleri de mis gibi görünüyor. Birinci adım yumurta kaldırdım. Şöyle bir silkeleyin. İkinci adımda elimi çok batırmak istemiyorum. Şuradan üste doğru alalım.
Şimdi düşünebilirsiniz, lan bu herif niye geniş bir şey de yapmıyor da böyle kendini zorluyor. Hoşuma gidiyor zaman zaman böyle uğraşmak. Diyorum ki geniş bir şey de herkes yapar falan. <laughs> Bunu da ekledim. Özellikle dört tane yapıyorum. Sonra ben bunu arkaya göndereceğim. Benim sağ olsun bir asistan şefim var. O güzel bir şekilde pişirip buradaki dostlara ikram edecek. Şimdi normalde kadın budunu nasıl yapıyorlar biliyor musunuz? Bu içine koyduğum malzemeleri koymuyorlar bir kere. Birincisi bu. İkincisi şöyle bir arıza oluyor. Yumurtaya banıp sadece yağda kızarıyor. Bir süre sonra o kadın budular ne oluyor biliyor musunuz? Hamura dönüyor. Yani düşünün, yarım saat uğraşıyorsunuz, yemek yapıyorsunuz, alın teri döküyorsunuz. Ondan sonra yaptığınız yemek bir süre sonra cacık oluyor. O zaman hiçbir kıymeti kalmıyor açıkçası. Şimdi pürem hazır. Köftelerim de pişiyor. Ortalığı derleyip topladıktan sonra birazdan sizinleyim. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Bir tane şefim vardı. Çıraktım on beş on altı yaşlarında. Daha sonra şefe sordum. Şimdi hikayeyi anlatacağım size. Yemeklerle öyle bir ilgileniyordu ki. Ya dedim şef, çocuğunla böyle ilgileniyor musun dedim. Hiçbir şey söylemedi. İki yıl sonra cevap verdi bana. Bir soru sormuştun, hatırlıyor musun dedi. Evet dedim. İlgilenmiyorum dedi. Yemek aşkı her şeyin önüne geçmiş. Adam böyle hani severdi. Yaptığı işi öyle bir aşkla yapardı ki hakikaten ama ortaya çıkardığı yemekler de çok şey öğrendim o ustamdan. Kulakları çınlasın. Hani dedim çocuğuna da keşke <laughs> önem verseydin yemeğe kadar, yemeğe verdiğin kadar ama hakikaten herif çok aşkla çalışıyordu. Enteresan bir adamdı. Ben de böyle görüyorum bazen çıkardığım yemeklere falan kendimi onlarla konuşurken buluyorum zaman içerisinde. Gerçekten çok önemli bir şey. Şimdi patates püresini koydum en alt kısma. Şimdi bu yağda kızardığı için bir de üstüne tereyağı yakmak falan filan o işlere girmiyorum. Zaten yeteri kadar yağ var. Onun için de şöyle bir şey yapacağız. Şu birinci köfte, bu ikincisi.
Bu üç, bu da dört. Zaten yemek kendisini gösteriyor, bağırıyor yani ben yakışıklıyım diye. Onun için çok fazla bir şey eklemeye gerek yok. Şuradan bahçeden birazcık ot toplayalım. İki tane de küçüğünden böyle çok da kaba olmasın. Şöyle bir sağına, bir tane de soluna. Bu kadar. Yeterli olacaktır. İşte efendim, bugün yakışıklı yemeklerde daha önce hiç görmediğiniz bir kadın budu köfte pişirdim. Patates püresi üzerinde ağzınızda lokum gibi eriyecek, dışı çıtır, içi de bahsettiğim gibi lokum bir kadın budu. Siz de bu tarifi denemek istiyorsanız YouTube kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Muhabbetle kalın.